Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız ama çark çevirerek karakterlerimizi belirleyeceğiz. O zaman kanalıma abone olup bir de like atıp bir de yorum yapıp hem üçüsünü yapın. O zaman son gaz devam. Şimdi ilk karakterimizi seçelim bakalım. Ne çıkacak? Şöyle bastım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi. Amerika gibi şeyler çıksın. Angelo, Angelo. Angelo. O zaman Angelo. Şimdi Angelo'yu hemen bir alalım. Şöyle. Angelo'yu aldık. Tek hesaplaşmada oynayalım. Ama kırmızı. Bir de yeni mod geldi. Yani güncelleme geldi, yeni güncelleme. Bugün o yüzden Brawl Stars videosu çektim. Abi sesini açalım mı? Buradan. Abi bu onu nasıl öldürür lan? Öldüremez. Tüm gücümüzü toplayacağız bir vurun. Tamam. Bak şöyle tüm gücümüzü topladığımızda kaçıyoruz. Hı. Zaten 2700 bir canını götürüyor. O zaman biz şöyle şöyle ekleyelim. Düşmanınızı gördünüz. Aha bak Bibi'ye. Aha. Angelo. Ne? Angelo maalesef. Angelo Pırt. Yani Pırt. İkinci oyuncumuza geçelim. Şöyle. Bastım. Güzel bir oyuncu gelsin. Lütfen. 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 Byron. Squeak. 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 Severiz mi? Squeak. Squeak'i hemen alalım. Squeak. Yani şey de oynanır. Pek hesaplaşmakla oynanır. <coughs> <clears throat> Knockout. Yapıyordum. Yeneriz ya. Squeak ver şu bizde. Bir de bakın. Abi sizinle video sonunda bir sürü şeyler açacağız. Yani hepsini izleyin derim. De. Diğer videoma yani kaç kişi izlemiş bilmiyorum ama yani hiç yok. Yani bir kişi miydi öyle bir şeydi abi. Bak bu videoya sizden 500 yaparsınız. Allah için bak. Siz yaparsanız yaparsınız lan. Hadi. Ama emeğimin karşılığını verin. Abi emeğimin karşılığını verin. Yani görüyorum. Bazıları yani bazıları abone olmuyor ama izliyorlar, abone olmuyorlar. Bak sizden bu video 600 like gelirse sürprizim var. Sizce ne sürpriz? Yüzümü mü gösteririm? Bir şey yaparım. Belki yüzümü gösteririm abi. Bu turu biz kazandık. Hey. Lan iki turda biz kazanmışız. Tamam mı abi? Öyle çıkış. Öyle Squeak başarılı oldu. Döndürdüm. Üçüncü. Güzel biraz üçüncü. Üçüncü. Bak pin. Hani? Nani gelmişsin? Brok brok brok. Nani geldi? Nani. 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 Seç. Tamamdır. Ne? İnşallah kazanırsın. Aşağı aldık. Gümüş bir şey aldık.
Abi şimdiden yenildik. Hem bak ne güçsüz. Yani ne. Ama kazanırsak yani bir yardımcı, benim yardımcı oldu. Birazcık. Küçükten canlarına vurdu. Ama bak şimdi yani tik daha iyi. Ha ne yani? Yok ya, nenin bir tane bombası var bak şu. Abi yok o. Ha, bombamı attım. Abi neden orada patlıyorsun ki? Mortis. Mortis öldürdük. Aha, aha. Frank, Frank, Frank. Aha. Turun kazanma biziz. Ve tik de tik. Tik yani tik ya tik. Tik attık tik. Ve kaçıncı karakteri geçeceğiz? Hı. O 200 altın olur. Diğer karakterimize geçelim. Bastım. Ne çıkarsa. Güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Angela çıkmış. Griff, Griff, Griff. Griff, Griff, Griff. Griff şöyle. Byron lan bu Griff. Heh. Griff. G R F F. Griff. Griff. Griff yeneriz. Griff iyi. Oo bak şunda var. Onun altın şeyi var. Aa, bak gri olan mı korkunç? Aa, sarı olan mı? Yoksa neydi o? Bak altın mı daha korkunçtu? Gümüş mü? Yoksa ne? Tahta mı? Ha, tahta değil. Da hangisi? Ama kahverengi. Şey oğlum Byron'u öldürürsün lan. Ne bir Byron'u öldürür bir. B B B B B. Turu kazandık. Birinci tura kazandık. Ama ağzı nerede? Griff. Ağzını göster. Göster Griff. Osimhen. Galatasaray lan bu. Adamsın lan sen. Ama böyle bir adamlık görmedim. Ben de Galatasaraylıyım. Turu kazanan maç bitti ve kazanan yine biziz. Abi hepsinde kazanıyoruz ama inşallah nazar değmez. Yani nazar değerse bittik.
Hatta şunları da açayım. Merhaba 2000. Oo, 2000 çok. Bir sürü şey geldi. Ah. Şöyle açalım. Çıkmadı. Ender. 100. 100 kredi. Süper Ender'den. Buradan da Süper Ender çıktı. Tamam. İyi. Şimdi diğer karakterimize geçelim. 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 Dur lan. Nerede? Aynısı gelmesin. Mandy. Mandy. Tamam, Mandy. Şöyle. Anne Mandy. Mandy. Oyna diyelim. Diyeceğim. Hadi hadi ya. Abi var ya yani Dynamike Emiz gelmiyor ya. Emiz de iyi. Bak bir de Mandy bir tane ultisi var. Öyle güzel. Ultisini ben çok seviyorum. Ben de kardeşim işte. Onun da YouTube var. Onun da YouTube var. İsmi Ronaldo. Onun kanalına abone olun. Yani abi, onun kanalına da abone olun. Nerede El Primo? Yat aşağı. Tamamdır. Oh, terledim. Oğlum. Var ya. O şerefsiz. Şerefsiz ama arkadan alıyor. Barley sen bana bak. Ama sen iki kişiyle harcayacak mısın? Turu kazandık. Biz kazandık. Maç bitti. Tamamdır. 200, 500. Etti 700. 100 alırız lan bununla. Hadi hadi hadi. Allah gitti. Bu ne lan? 1000 altın iyidir ya. Diğer karakterimize hemen geçelim. Geçelim. Evet.
Poco, Mortis, Nita, Barley. Barley değil. Barley. Bu gelseydi be. Barley iyi. Barley nak. Barley tek hesap, tek hesaplaşmada oynayalım hadi. Barley'e. Bunu bir tane şişe. Şöyle. Şunu alabiliyor mu? Ya alamıyor ya. Of. Tamam. Seç. Abi. Barley'e bak. Bak bir Rico gelsin. Ne bileyim. Ne gelsin başka? Frank gelsin. Tamam. Onu değil. Ha. Hadi oğlum ya. Hadi hadi.
Aç. Aa.
Tamam.
Hayır.
Hı.
Belki bir daha oyun da.
Hı hı. Var. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aa, bunları açmayı unuttuk arkadaşlar. Şimdi açalım. Bak hiper şarj. Colt, evet. Colt. Rip. Şimdi bunu açalım. Oyuncu rozeti. Bunu açalım. Oyuncu simgesi. Ve bunu açtık mı ve bitti. O zaman şöyle bakalım. O zaman aha gri grifi alalım abi. Barley'le. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yapmayı. O zaman goodbye.